Merhaba arkadaşlar, ben bugün G T A San Andreas videosu paylaştım. Bugün ne yapacağız? Bugün limonlu Bugün limonatalı gibi bir şey yapacağız. Şöyle bir limonumuz var kardeşim. Ben G T A San Andreas videosunu videosunu bugün paylaştım kardeşim. Çektim, paylaştım direkt. Bunu da yarın paylaşacağım. Açtık kardeşim. Çekirdek bir kere kendimizi seçelim. Temizledik. Bardak alıyoruz. Bu arada bu sudan aslında içmeyi bir çeşme su çünkü açıyorsun. Başka çekirdekler yapıyorsun. İstediğinle koyuyorsun için. Vücuda zararlıdır. Ama çünkü su. Kardeşim düştünüz. Düştünüz. Buna varalım. Sanki güzel geldi. Hmm, bitti. Sırada büyük limon gücü adına konuşuyoruz. Çekirdeklerini aldım diye. Hiçbir çekirdeği yok. Şöyle bir su çekirdeklerini aldım diye hiç çekirdeği olmadı. Şimdi bir tane pipet çıkaralım. Evde büyükleriniz olmadan denemeyiniz. Ben büyüğüm olmadan denedim.
Güzel lan. Tabi buzsuz olmaz. Biraz hastayım. Hastayım ama buzsuz ol. Elim dondu kardeşim. Şimdi buzu alıyoruz. Bu, bu ne biçim buz? Ve buz gereğinden çok daha fazla soğuk arkadaşlar. Küçük dokunuşlar. Bence bir çay kaşığı lazım. Hmm.
Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum.
Gel. Limonlu su. Limonlu su mu içeceksin?
Ne?
Limonlu su mu içeceksin? Nasıl? Yalan söyleme ya. Buzlu su içiyorsun. Oğlum sen salak mısın bu sokakta?
Limonlu su. Abi dene ya.
Oğlum seni para parçalarım var.
Tamam, kamera açık.
Eşek kendini hasta mı edeceksin?
Zaten. Bak.
Dur ben sana ne söylüyorum.
Dur.
Tamam açsana.